Buralarda restoranlar varmış ama tabii şimdi koronavirüs dolayısıyla hepsi bomboş. Günaydın arkadaşlar. Bugün Karadağ'ın en güzel şehirlerinden biri olan Budva'dayız ve burası aynı zamanda Adriyatik'in Miami'si olarak geçiyormuş. O zaman hadi gelin beraber gezmeye başlayalım. Budva çok küçük bir şehir. Sadece 10.000 nüfusu varmış ve Orta Çağ'dan kalan yerleşimlerin büyütülüp geliştirilerek ve onların üzerine yeni yerleşimler eklenerek oluşturulmuş bir şehir haline gelmiş. Dolayısıyla şu anda bu şehrin hem yeni hem de biraz daha modern kısmı var. Ben şu anda Old Town'un önündeyim ve o zaman gelin hep beraber bu eski şehri gezelim ve sokaklarında kaybolalım. Eski şehir Stari Grad'ı denize bakan kapısından girerek gezmeye başlıyorum. Tahminim bu kapı aynı zamanda ana kapısıdır. Sokakları ara ara aslında çok renkli olabilecek yerlere çıksa da gördüğünüz gibi Covid dolayısıyla her yer kapalı. O yüzden buralarda üzücü bir şekilde boş ve sessiz. Sokaklarda kimi zaman otel ve hosteller, kimi zaman da böyle yazlık gibi görünen evler var. Aslında anladığım kadarıyla Budva'nın Old Town kısmı hem kafa dinlemek isteyenler için ideal hem de biraz eğlenmek isteyenler için ideal bir yer. Ama Covid dolayısıyla şu anda sadece sessizlik ve huzur hakim. Her zamanki gibi sırt çantam ve internet olmayan telefonumla bir şekilde geze geze yolumu bulmaya çalışıyorum. Etraftan çok nadir insan geçiyor. Onlar da turist, o yüzden yolu sorsam bile kimse bana bir şey gösteremiyor. O yüzden yine geze geze ve kaybola kaybola burayı göreceğim, göstereceğim umarım arkadaşlar. Eğer kaybolursam da kusura bakmayın. Gerçekten her şey çok doğaçlama ve plansız bir şekilde gelişiyor. İyi seyirler.
Sokaklarda rastgele gezip kaybolurken karşıma Aziz İvan Kilisesi çıktı. Tabii ki Covid dolayısıyla kiliseye girmemiz yasak. Zaten kapalı, içeri turist veya ziyaretçi almıyorlar. O yüzden size kilisenin dışında bilgi vermek istiyorum. Arkamda gördüğünüz kilise Aziz İvan Kilisesi. Aynı zamanda Aziz John Kilisesi olarak da geçiyor ve Karadağ'ın en çok kartpostala basılan yapılarından biri. Zaten görünce de bunun nedenini çok iyi anlıyorsunuz. Bu kilisenin yapımı 13. yüzyıla dayanıyormuş ve Orta Çağ Katolik Kilisesi'ymiş. Saat Kulesi ise yanına sonradan 19. yüzyılda eklenmiş. Ve denizin hemen yanında karşınızda bir kilise göreceksiniz. Bu kilise Santa Maria in Punta Kilisesi ve bu tüm Karadağ'daki en eski kiliselerden biri. Milattan sonra 840 yılına uzanan bu kilise aynı zamanda bir manastır. Kilisenin içinde birçok mezar olduğunu da öğrendim ama tabii ki şu anda içini göremiyoruz ve siz sadece dışında take away bir şekilde yiyeceğini alan turistleri ve beni görüyorsunuz. Azize Maria Kilisesi'nin karşısında ise Holy Trinity Kilisesi var. 1804 yapımlı bu kilise hala halka kilise olarak hizmet vermeye devam ediyormuş. Holy Trinity Kilisesi'nin karşısından ise biraz yürüdüğümüzde eski yapı olan Hisar'a giriş yapıyoruz. Bu hisar buradaki en gösterişli ve en nefes kesici yapılardan biri hiç şüphesiz. Bu hisarın milattan önce 9. yüzyıldan kalma olduğu düşünülüyor. Ama ondan sonra yapılan bir araştırmada da milattan önce 9. yüzyıldan kalma bir bazilika üzerine kurulduğunu fark etmişler. Normal zamanlarda Hisar'a gelip içine girebilirsiniz, gezebilirsiniz ve nefes kesici deniz manzarasını en tepeden izleyebilirsiniz. Ama şu anda Covid döneminde olduğumuzdan dolayı şaşırılmayacağı üzere Hisar'da kapalı maalesef.
Az önce gördüğümüz yapıların arkasında direkt sahile gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya az önce sahilde tanıştığım kişilerin tavsiyesiyle geldim. Şimdi buradan Mogren Beach'i arıyorum. Mogren sahili buranın en güzel sahillerinden biriymiş ve mutlaka görmüşsünüzdür. Karadağ'ın simgesi olan yapılardan biri, daha doğrusu Budva'nın simgesi olan yapılardan biri dans eden kız heykeli. Ben onu görmeyi çok istiyordum fakat orada tanıştığım kişilerin söylediklerine göre burada tam 2-3 ay önce çok büyük bir fırtına olmuş ve heykel ne yazık ki yerinden sökülmüş, yani onu göremeyeceğim. Gerçekten yıllardır olan heykel tam ben gelmeden önce bir fırtınayla maalesef yok olmuş. Sahile giderken şöyle yollardan geçiyorsunuz. Oradaki tanıştığım kişinin söylediğine göre Budva'nın en güzel sahillerinden biriymiş. Arkadaşlar burası bu büyük kayaların ardında kaldığı için hiçbir şekilde güneş ışığını tam olarak alamıyor. Arkadaşlar galiba geldik, karşımızda çok güzel bir plaj var. Ve buranın tepesinden manzara inanılmaz. Karşınızda masmavi Adriyatik Denizi.
Arkadaşlar şu an güneşten gözümü çok zor açsam da burası çok güzel. Gerçekten muhteşem bir yer burası. Şu anda bugün Mart'ın 2'si ya da 3'ü ama hava sanki Temmuz, Ağustos gibi. Hatta sol tarafımda güneşlenenler de var. Burada masmavi Adriyatik Denizi uçsuz bucaksız görünüyor ve gerçekten hiç havaya aldırmadan benim de denize atlayasım geldi. O kadar muhteşem bir yer burası. Arkadaşlar bakar mısınız? Denize giriyorlar ya. Artık güneşlenmeye geçtik, denize giriyorlar. Yani gerçekten şu an hava denize girecek sıcaklıkta mı bilmiyorum. Bugün günlerden 3 Mart sanırım ama yine de insan kendini tutamıyor gerçekten. Ve aşağı inmeye de kaldığım yerden devam ediyorum. Ve tabii ki sadece insanlar güneşlenecek diye bir şey yok. Arkadaşlar şu anda şu arkamda gördüğünüz sahilin adı Mogren Beach. Burası Karadağ'ın en güzel sahillerinden biri olabilir ama kesinlikle Budva'nın en güzel sahili.
Ben İstanbul'da yaşamıştım. Üniversite bittikten sonra. Durmayı gördüğünde insan daha çok üzülüyor. Mesela siz şimdi eskiyi bilmediğiniz için hani hükümet de normaliniz olanlar da yaptılar. Okullar falan devam ediyordu zaten 15 gün öncesine kadar.
Hı hı.
Şey yapıyorlar mesela sınıfta 15 tane öğrenci var. Sınıftaki öğrencilerden 5 tanesi korona olursa 5'i aşarsa sayı o sınıfı kapatıyorlar. Ama yan sınıf devam ediyor. Şeyde de öyleydi. Şehirler arasında da öyle. Bölgesel olarak kapatıyorlardı. Burada vaka varsa burayı kapatıyorlar. Hani Türkiye'de her yeri kapatıyorlar ya.
Hı hı.
Öyle 65 yaş üstü gibi bir sınırlama yok. Onlara serbest. Sadece işte bu defa mesela plajları da kapatma kararı almışlardı ama halk kabul etmedi onu. Herkes plaja gidiyor. Çok iyi dalıyor yalnız.
Evet.
Moli. Hadi Moli. Hop. Hadi kızıma. Hadi çok.
Geliyor.
Gelir. Gelir kucağına oturur. Hayır ıslaksın. Donacaksın artık.
Bakın arkadaşlar, bu kısım Mogren Beach'in devamı. Ve buraya geliş için çok değişik bir yol var.
Gerçekten denize giresim geldi.
Azıcık çıkalım biz burada. Gerçekten gizli bir geçitten geçer gibi geçiyorsunuz.
Evet, Molly, ben seni alayım zaten. Oo, bravo. Vay.
<laughs> Molly hepimizden önce geçti. Arkadaşlar burası da Mogren Beach'in yerliler dışında çok kişinin bilmediği gizli tarafı. Arkadaşlar ben az önce burada Türk biriyle tanıştım ve o bana bu Mogren Beach'in diğer tarafına giden gizli geçidi, buradaki bazı bilmediğim yerleri gösterdi ve bir köpeği var, çok tatlı, Molly, onu sevdim, biraz onlarla zaman geçirdik. Şimdi ayrıldık ve ben buradan Kotor'a geri döneceğim ama otobüsümün gelmesine yaklaşık bir saatten biraz daha fazla var. Dolayısıyla ben son zamanlarımı yine Budva'nın en güzel kısımlarına değerlendirmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar dans eden kız heykeline gelince de onunla ilgili de bilgi aldım. Evet, gerçekten fırtınada tamamen yerinden sökülmüş ve 20 gün boyunca onu denizin içinde aramışlar, bulmaya çalışmışlar ve bulmuşlar. Heykel şu an bulunmuş ama geri takılmamış. Dolayısıyla benim şansıma ben o dans eden kız heykelini göremedim. Ama siz gelirseniz belki yerine geri takılmış olur siz gelene kadar. Unutmayın, Mogren Beach'te. Gerçekten burası labirent gibi. Bence Kotor'un biraz daha küçük bir hali. Ve gerçekten şu an nereye gidiyorum bilmiyorum. Holy Trinity Kilisesi öğleden sonra açılıyor arkadaşlar. Ve normal turistik ziyarete de açık. Az önce birilerinin girdiğini görerek cesaret alıp ben de giriyorum.
Arkadaşlar şu an Old Town'dan çıkıyorum çünkü otobüsümün gelmesine yarım saat var ve otobüs durağı da buraya aslında biraz uzak ve ben kaybolmalarımla ünlü olduğum için dedim ki erken gideyim, bu yolu bulayım, hiçbir sıkıntı yaşamayayım ama galiba yine geç kalacağım. Belki de kaybolacağım, o zaman bana şans dileyin.
A few moments later.
Arkadaşlar buraya gelirken çok az kayboldum ve otobüse yetiştim, hiçbir sorun yok.
Later that same evening.
Arkadaşlar Kotor aynı zamanda kedilerin şehri olarak geçiyor. Gel bakalım. Arkadaşlar bu kedi bayağı sevecen çıktı ya. Gel canım, gel. Ay, tüyleri de çok güzel. <laughs> Azıcık sevmeyi bırakınca hemen geri geliyor.